Şimdi benim kendi attığım tweet'e gelen yorumları okuyacağız. Ve herkesin ne kadar her telden çalabildiğini, kimilerinin ne kadar mutlu edip kimilerinin ne kadar üzdüğünü demeyeceğim de biraz can sıkıcı olabildiğini diyeceğim. Ben şimdi yazmışım ki doktorluk kendi hayatını mahvederken başkalarının hayatını kurtarmaya çalışmaktır. E, tatlı şekilli bir fotoğraf bence. Neyse, bunda özelliği bir kere bir nöbette, yoğun bakım nöbetlerinden birindeydi. Gerçekten çok kötü hasta oldum. Bir anda oldu yani, hani işlerin peşinde koşuştururken bir baktım ki üf yani gidiyoruz. Neyse öyle olunca serum merum, serumun içerisinde milyon tane ilaç ve çok zordu yani. Ya bu fotoğraf çekildiğinde sabah sanırım üç ya da dört artık şey olmuşum yani. Dayanamıyorum yani, gerçekten birisi bir şey yapabilirim artık. Kendi kendine. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Bak komik bir şey. Eğer doktorsan ve hasta oluyorsan, olmaktaysan ne olabileceğini biliyorsun. Hani diyorsun ki şu şu şunlar olabiliyor. Olabilir şu anda bana. Onların da tedavisi şu şu şu. Ben onları bunları bir deneyeyim. Ya da işte nasıl önüne geçerim, hani nasıl kendimi kurtarırım ki özellikle de iş yerinde yani çalışıyorken kendimi kurtarmadım çünkü çalışıyorum, başkalarını kurtarmaya geldim ya hani. Hiç yeri değil şu an hasta olmanın, moduna bağlıyorsun. Biri çok güzel özetlemiş bunu. Demiş ki sanki doktor olduğumuz için Tanrı tarafından bünyeye direktmen bu özelliğin yüklenmediğini insanlarımız anlasa emin olun her şey daha güzel olacak. Biz de insanız, unutmayın, olur mu yani bu yani aslında, tamam mı? Bu tweet de biraz bunun içinde. Ben mesela bu eskiden beri böyle yani. Bir şeye odaklandığım zaman odak dışındaki her şeyi unutan birisiyim. Konu kendimse kendimi de unutan birisiyim. Bence bunu birçok kişi yaşıyor bu arada. Çoğunuzda görüyorum. Hepinizi çok kötü kızıyor ve de yargılıyor ve de başka da bir şey yapmıyorum da. Neyse, çok mükemmelliyetçisiniz. Yani mükemmel olsun diye kendinizi çok yıpratıyorsunuz. Hani biraz bunları düşünerekten attım. Bir de fotoğrafta güzel çıkmıştım bence. <laughs> Bunun da etkisi var. Hayır, saygı görmek için okudunuz ve zor meslek olduğunu yazmadan önce zaten biliyordunuz. Boşa ajitasyon yapma. Bu arada açık ve net yazarken hiç şey demedim yani, ben de hasta olabilirim ve kendi hastalığımı çözemeyebilirim gibi. Yani ne bileyim, terzi olacağım ben, bütün eşyalarım günün birinde sökülür ve kendim dikerim demiyorsun ya. O yok yani aklımda. Ajitasyon değil yani. Hastaydım, <laughs> tamam mı, açıklayabilirim. Bir de bayıl Fariya. Fariya, Feriya <laughs> diyemedim. Sanki beleş çalışıyor, hep bir ajitasyon. Ajitasyon, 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 ajitasyon. Bir, bir kafam karıştırdı. Yine de geçmiş olsun. Hiçbir meslekte bu kadar da hasta olacaksın. Böyle helak olacaksın ama bak bu kadar da para alacaksınla insanı ikna edemezsin. Ya şeyle ikna edebilirsin biraz, bak daha çok çalışacaksın işte sekiz saat değil on saat ama fiyatı da bu kadar, ücreti de bu kadar artacak ya da ne bileyim şu kadar da aileni görmeyeceksin ama bunun da bir karşılığı olacak falanlara insanı sabrettirebilirsin ama hastalığa ettiremezsin. O tercihen olabilen bir şey değil. Ama sanki bu öyleymiş.
Hani sen bunu seçtin, e bu da olacaktı yani, parasını alıyorsun arkadaş. Kıyamam istifa edebilirsin ya da bunu bilerek tıp yazamayabilirsin. Yazamayabilirsin de değil. Aslında yazmayabilirsin. Akıllı. Evet, bu tıpçı bir de. Çünkü hemoglobin A bir C yazıyor, şu an fark ettim bunu. <sighs> Sen bir de tıpçısın arkadaşım ya. Ne bileyim, böyle genel olarak aynı meslekten değil, aynı acıları <laughs> yaşayan insanların birbirlerini bu kadar acıtmaya çalışıyor olması bana çok tuhaf geliyor. Hani sen de biliyorsun ya. Sen de sen de yaşadın aynısını, anladın mı? Aynısını sen de yaşadıysan neden bu kadar büyük bir öfke ve nefret dostum? Eğer yaşadıysan kıyamam istifa edebilirsin. <laughs> Yapmam bu arada. Çok acımasızca. Bence hiçbir mesleğe sahibine kıyamam istifa edebilirsin denmemeli bu arada. O noktaya gelmiş, o kadar yorgun, düşkün, bunalmışsa bir kişi, bu dünyanın en rahat mesleği de olsa, hani nereden vereyim örneği? İşte diyelim ki milyoner de <laughs> bu bir meslek bile değil de neyse o geldi aklıma. Milyoner de işte teknesinde oturmuş ağlıyor falan, çok mutsuzsa da ay kıyamam yazık sana denmemeli bence. Çünkü düşünürseniz oransal olarak o insanların intihar oranı falan da yüksek. Yani birileri bir şeylerden dolayı kırılmışsa eğer, arkadaşlar kırılmışlar gerçekten onlardan dolayı. Biraz da biz yüklenmesek mi? Çok acımasız bazı insanlar. <laughs> İlk kez sen hasta olmuyorsun. Doğru, doğru. Ne diyebilirim? <laughs> Çok negatif bastığımız için biraz pozitifle gideceğiz. Allah sizi başımızdan eksik etmesin ama siz de... Aa, pozitif değil mi? <laughs> İnsandım, kandırıldım. Ben de bak onun için o yorumları okuyamıyorum, tamam mı? Çok tatlı ponçik başlıyor, sonra hayal kırıklığı. Hayatımın özeti. <laughs> Dur okuyacağım. Bu şu devirde özel sektörde ne şartlarla çalışanlar da var. Siz en azından insan gibi yaşayabilecek para kazanabiliyorsunuz. Böyle yapmayın. Şartlar bazen zorlasa da gıkını çıkarmayan asil doktorlarımıza ayıp ediyorsunuz. <sighs> Öyle değil ya. Öyle değil. Anladınız mı? Böyle temeli en aşağıyı zaten insani şartlardan başlatmak ve üstüne çıkartmaya çalışmak lazım. Hani şey değil. Daha kötülerini yaşayanlar var. Hadi yani. Sen normal hayatından normal bir şey istiyor olman ne münasebet yani, ne kötülerle yaşayan insanlar var. Kendine gel. Çok daha kötüleri varken ne haddine yani dememen lazım. Ya bu çok normal, çok basit bir şey istemiyorum ben. Herkes böyle düşünüyor sanıyordum. Ta ki bunları okuyana kadar. <laughs> Şartlar ne olursa olsun ben güzelim fotosu. <laughs> Yalan değil. <laughs> Atmamda etkisi var. Yani keşke yok diyebilseydim ama bilmiyorum yani gerçekten ölmüşüm ama pek de belli etmiyorum deyip de atmadım da değil ya. <laughs> Yine kötü ya. Hep kötü mü? Dur, iyileri gelecek. Büyük saygı duyuyorum bu mesleğe fakat kimse sizi silah zoruyla bu mesleğe yönlendirmedi. Tamam da <laughs> Konu bu değildi ki. <laughs> Evet bak iyi bir tane, çok şükür. Hakkınızdan teşekkür ederiz. Çok sağ olun. <laughs> Bana bir tanecik iyi arıyordum şu an. <laughs> Bu yeni nesilde bir tuhaf ergen ergen paylaşım var. Ergenlikten o kadar uzağım ki. Orada da yani hal hareket olarak da çok uzağım ya. Çok büyük dertler içerisindeyken bunlar düşünmüştüm. Neyse. Hiç karşıya böyle ulaşamadı ama. <laughs> Hah, hah tam bunu diyorum bak. Türk insanın kendi hayatına olan saygısızlığını meslek normali zannetmez. Avrupalı bir doktor şunu asla yazmaz mesela, önemli olan bir, tam bu da değilmiş dedim ya. Ben niye bir türlü tutturamıyorum. Önemli olan önce kişinin kendi sağlığı ve iyiliği, sonra mesleği de doktor bile olsa. Tamam, bu cümleye de katılacağım. Çünkü işte diyorum ya, atarken de bunu düşündüm. Yani kendinize bütün kanalı açarken de fikrim buydu yani. Hala aynı şeyi düşünüyorum. yedi yıl önce ne düşünüyorsam hala aynısını düşünüyorum. Kendinize genel olarak eziyet etmeyin. Tamam mı? Yani işinizi iyi yapın ama işinizi iyi yapacağım diye de yıpratmayın kendinizi. Bu her şey için olabilir ya. Yani ders çalışmaktan full oturup da pıhtı atıp da bir sürü sağlık sorunu yaşayan insanlar da var. Yani kendinizi üste koyun, sonra diğer şeylere odaklanın da. Yani ben yapamadım hani gelinim falan da biraz. <laughs> Minnettarız, pandemi ruhuyla devam. Bir şey söyleyebilir miyim? Bu sadece kendi düşüncem de olabilir ama böyle pandemi ruhu, ya daha doğrusu ne bileyim Türk olmak, vatan sevgisili şeyler, bu tarz şeyler geliyor benim yorumlarıma. Ben böyle daha çok sevmiyor muyum lan? Bak gör, herkese daha iyi yapacağım falan oluyorum. Bu tamamen şahsi hırsım da olabilir ama ben çok gaza geliyorum. <laughs> Doktorların işi daha çok Azrail'le biri almaya çalışıyor, diğeri vermemeye kadar doğru bir tespit. Ve özellikle o gece. Öyle gerçekten ya. Gitmeye çalışıyor ama bırakmıyorsun yani. Hayır yani ben düzelecek. Düzelecek. <laughs> Çok bir hırsla söyledim. Ben bunu çok sık görüyorum. Doktorlar hasta ama bir köşede serum taktırıp sonra hasta bakmaya devam ediyor. Kendine bir iki kez bayılıp serum taktırdıktan sonra çalışmaya devam etmiştim. Değerimiz yok gerçekten cümlesine çekiyorum bu videoyu. Değerimiz var. Var olduğunu bir izleyenler yazabilir mi? Birilerine gıcıklık olsun diye yazılan negatif şeyler değiliz biz. Çok değerliyiz ve çok değerli de görülüyoruz. Sadece üç beş kişinin böyle bir şeyleri galeleyana getirmesinin mağduruyuz. Yani meslek sevginizi, her meslek için konuşuyorum, asla kimseye yedirtmeyin. Bu videonun amacı buydu işte. Yedirmem ya. Yedirmeyeceğim kimseye kimseye ya.